Merhaba, ben Celil. Bu eğitim videosunu yapan kişiyim. Bu derste Warp Stabilizer eklentisine bakacağız. Yani her zaman titreşimsiz videolar çekmek için bir gimbal'a ihtiyacınız olmadığını bu video üzerinden kanıtlamış olacağız. Şimdi gimbal'ı kullanmadan elimizle böyle hafif titreşimli bir video yaratalım. Hemen gimbal'ı bırakıp geliyorum. Şimdi dış ortama çıkmayacağım. Biliyorsunuz ki korona var. Bugünlerde evdeyiz. Dolayısıyla hemen bu ev ortamında size bir video çıkartacağım. Biraz elimle çekeceğim ve titreşimli olmasını sağlayacağım. Bunu Premiere Pro'da nasıl düzelteceğiz? Video içerisinde görmüş olalım. Unutmadan ekipmanım Sony Alpha A7 II. Dolayısıyla eksen sabitleme var üzerinde. Yani ne kadar isteseniz de titreşimli görüntüyü kendi içerisinde de otomatik olarak zaten biraz düzeltmeye çalışıyor. Ama ben olabildiğince titreşimli bir görüntü çekmeye çalışacağım. Hadi videoya geçelim. Hemen videoya geçtim. Şu anda elimi sallayarak bir görüntü çekiyorum. Kısa bir görüntü olacak. Bakalım ne kadar düzeltmiş olacak Warp Stabilizer efekti Premiere Pro'da. Bu bölümde titreşimi engellemek istediğimiz bölüme ilerliyoruz. Hemen şuradan sesini mute yapacağım ki videoyu daha iyi duyabilin. Şimdi videoda istediğimiz bölümü almamız gerekiyor. Hangi bölgeyi biz burada warplayacaktık? Bir bakalım. Evet, bu bölgeden itibaren alacağız. Dolayısıyla bunu alt tuşuna basarak mouse'un sol tuşuyla sürüklüyorum. Hem burada bir kopyası oldu hem de burada bir kopyası oldu. Uygun bir yere sürükledikten sonra bu bölgeyi alt tuşuna tekrardan basıp mouse'un yuvarlak tuşunu ileriye doğru iterek buraya yakınlaşıyorum. Şimdi efekt paneli altında Warp Stabilizer'ı göreceksiniz. Peki efekt panelini açmak için ne yapıyoruz? Windows paneline ilerledikten sonra buradan efekt panelini aktif hale getirebilirsiniz. Sol üst taraftan Warp yazıp hemen kısa yoldan aşağıda Distort'un altında bu Warp Stabilizer'ı bulabilirsiniz. Sağa sürükleyip videonun üstüne bırakmam yeterli. Burada otomatik olarak bir senkronizasyon yapıyor. Yani videoyu işliyor. Frame'ini belirttiği bir bölge var ve biteceği süreyi de burada hemen görüntüleyebiliyorsunuz. Burada beklemek durumundayız. Şu an yani Warp Stabilizer efekti hangi bölgenin titreştiğini ve videoda nereleri düzelteceğini bu video üzerinden hesaplamaya çalışıyor. Evet, analizi bitti. Hemen bir kontrol edelim. Görmüş olduğunuz üzere videoda bana daha da yaklaştı. Bunun bir sebebi var. Birazdan açıklayacağım. Öncelikle videoyu bir izleyelim.
Sanki göz hizamda kamera askıda bir şekilde kalmış, hiçbir titreşime maruz değil görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan aynı videoya bir ilerleyeyim. Şuradaki videoya bir bakalım. Gördüğünüz gibi video göz hizamdan aşağıya ve yukarıya kayıyor. Peki warp'lı hali nasıl? Bir de ona bakalım. Bana yaklaşmış ve kenarlardan crop etmiş. Bunun sebebini şimdi anlatacağım Warp Stabilizer'ın özelliklerinden. Hemen efekt kontrol panelinden Warp Stabilizer'ı gördüm. Şuradan kapatabilirsiniz efekti. Efekt uygulanmamış hali bu. Efekt uygulanmış hali bu. Genelde titreşimleri nereden kesersiniz? Videonuzun dip bölgelerinden, yani frame sonlarından bu videoyu kırpmış, titreşen bölgeleri yok etmeye çalışmış. Aslında Warp Stabilizer'ın çalışma mantığı bu. Bunu da ayarlayan bir bölge var. Hemen framing'in altında Stabilize Only. Yani diyor ki burada sadece stabil et, croplama. Burada kenarlar gözüksün diyor. Görmüş olduğunuz gibi aslında Warp Stabilizer bunu yapmış. Tam olarak bunlar titreyen bölgeler ve buradan kesmiş. Dolayısıyla yakınlaştırıp bize bu bölgeleri göstermemiş aslında. Solda stabilize ve crop. Bu da az önceki durum. Stabilize et, cropla ama bana yakınlaşma demiş. Burada da bahsetmiş olduğum durumu uygulamış. Etrafları croplu ama stabilize bir şekilde duruyor. Hemen sol altta stabilize et, cropla ve otomatik scale uygula. Yani yaklaş, frame'lerin sonu gözüksün demeye çalışmış. Otomatik modda bu şekilde gelir. Hemen görmüş olduğunuz gibi crop'ları yok etti, bana yakınlaştı ve stabilize hale getirdi videoyu. Tabi buradaki videonun frame'i ben sinematik bir görüntü elde etmek için 24 karede çekiyorum. Buradaki frame'leri ne kadar yüksekse bu smoothing geçişleri de o kadar dalga dalga olmaz. Buna dikkat edin. Genelde bir de bu videoyu çekmemdeki esas amaç şuydu. Scale olarak bu Warp Stabilizer'ın yakınlaştığını size göstermekti aslında. O yüzden bir selfie video yaptım. Manzara videolarında veya yakınlaşmış olduğunuz herhangi bir videoda bu efekt tam olarak daha güzel çalışacaktır. Yüksek karede belirtmiş olduğum gibi. Tekrardan devam ediyorum. Burada da stabilize et ve kenarları doldur demek. Buradaki durum da şu. Aslında çok iyi çalışan bir sistem değil. Daha geliştirilmesi gerekiyor. Otomatik olarak crop ettiği yerleri videonun geri kalan bölgelerindekini dokuları alarak doldurmaya çalışıyor. Burada da yaptığını görebilirsiniz ama görevini tam olarak yapamamış. Hemen yine kontrol edelim.
Videonun kenarlarını görmüş olduğunuz gibi otomatik doldurmaya çalışıyor. Ama tam olarak efektif kullanabileceğiniz bir özellik değil. Bunu Stabilize Crop Auto Scale'de bırakmanız her zaman yararlı olacaktır. Yine soldan Scale bölümünü kendiniz otomatik ayarlayabileceğiniz bir bölüm var. Daha da yaklaşabilirsiniz veya biraz daha uzaklaşabilirsiniz. Croplanan yerlerden gözükebilir. Bir diğer özellik olan, şuraya tekrardan eski haline getireyim. Bir diğer özellik olan Result bölümü. Burada Smooth Motion bölümü var. Buradaki hareketi algılıyor ve geçişleri yumuşak olarak geçirmek istediğini söylüyor. Veya hiç no motion, yani yumuşak olarak geçiş değil, sert geçişler olsun. Croplandıktan sonra bu videoda belirtiyor. Tekrardan biz bunu Smooth Motion alıp buradan Smoothing değerini de ayarlayabiliriz tabii. %118 yaptığım zaman daha soft bir geçiş olacak. Kare hızından dolayı benim suratımı dalgalı görebilirsiniz. Çünkü geçişlerde o anda bir kare bulamayınca onu uzatıyor. Dolayısıyla burada ideal bir smoothing değeri her zaman iyi. Belirtmiş olduğum üzere bu video, yani manzara çekimlerinizde eğer bir gimbal'ınız yoksa veya doğa manzarası içerisinde herhangi bir yere fokuslanmışsanız buradaki titreşimi engelleyebilecek bir efekti anlatmaya çalıştım. Bu videonun sonunda yorumlar panelinden yorumlarınızı belirtebilirsiniz veya soru ve istekleriniz varsa da soru cevap bölümünden bana iletebilirsiniz. Buradan olabildiğince sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.